Edindiğim tecrübeleri, yani iş hayatında edindiğim tecrübeleri normal, sıradan böyle halkla da paylaşayım. Yani onlar da faydalansın benim bu iki günlük iş hayatımda edindiğim tecrübelerden diyorum. Ne dersin?
Vallahi ben böyle bir şeye nasıl faydalansınlar diye sorarım yani.
Onu da düşündüm. Şöyle faydalanacaklar. Şimdi ben bu iş hayatından ve iş anılarımdan ayrılıp, soyutlanıp sosyetik güncel hayatıma geri döndüğüm için bunları anlatan bir kitap yazayım diyorum. Hatta kitabın ismini de düşündüm düşündüm buldum. Söyleyeyim mi?
Söyle.
Çaydanlığını satan Simge. Nasıl?
Süper.
Ay kesin bestseller olur ya. Bir haftada var ya kapış kapış gider, deli gibi satar benim yazacağım kitap. Düşünsene, bestseller.
Düşünüyorum. Evet, absolutely. Yes. Evet, evet, kesinlikle. Cazibe. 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 Yani şey için, senin bu güzel fikrini de ben Cazibe'yle paylaşmak için Cazibe diye seslendim ama yani yok.
Cazi! Cazi! Aa, evde yok herhalde.
Tabii. O zaman ben bir gideyim şey yaptım ya. Affedersin biraz sıkıştım da hem de elimi falan yıkayayım böyle bir yüzümü yıkayayım bir rahatlayayım böyle. Ama tebrik ederim ya. Muhteşem bir fikir hayatım ya. Vallahi seninle gurur duyuyorum ha. Bestseller olursun. Bestseller. Böyle bir sürü dile de çevrilir yani. Dışarıda da satış böyle iyi bir satış rakamı yakalayabilirsin diye düşünüyorum. Çaydanlığını satan Simge. <laughs> Allah dur hadi bakalım bir çay demle demiş değil mi? <laughs> Hadi bakalım. Ben bir şey yapayım. Anladın sen. Ha.
Paris, annem, annem benim canım kızım. Bak gördün mü, annen yazar olacak, bestseller olacak ya. Vallahi billahi hem sosyetik hem yazar. Böyle bir şey olamaz. Çok gururlanacağım benimle. Anne.
Cazibe! İnatçı işte ya. İnatçı. İnadım inat, repertuarım iki kanat. Gitmiş işte. İlle gideceksin yani. Bu ne be?
Kemal, bilirəm ki kazinoya geldiğimi öğrenende hirsleneceksin. Mənə hirslenip inatçı işte, inadım inat, repertuarım iki kanat diyeceksin.
Ay bir Nostradamus ne oluyor ya?
Kemal, inan mənə məqsədim səndən inadlaşmaq deyil. Sadece Makbule Hanımla Şeref'i çetin vəziyyətdə qoymaq istəmirəm. Mən istəyirəm ki, erim də mənə bu çətin işində kömək eləsin, arxamda dursun. Ama zərəri yoxdur. Seni başa düşürəm. Yemeği dolaba qoymuşam. Yemeğini yeyəndən sonra qabları yusan sevinərəm, böcek yığışar.
Vay. Dur bakalım sen dur.
Ha. Alo. Alo. Tam çekmiyor efendim, şöyle durayım. Alo. Ha. Hulusi Bey, anladım. Demek o kadar acil. Tamam efendim, tamam. Ben hemen hemen çıkıp geliyorum. Tabii efendim, biliyorum sevmediğiniz üç şey. Tabii. Aman üçünden biri olmak istemiyorum. Tamam. Tabii Hulusi Bey, tabii tabii. Sağ olun. Geliyorum hemen, sağ olun, sağ olun.
Böceğim ne oldu ya?
Of böceğim ya. Baban çağırıyor, acil bir iş varmış, sipariş mi ne geçecekmişiz?
Aa, bu saatte, saate bir bak istersen, bir kontrol et, bir çek et saati.
Evet, çok saçma. Ama niye? Çünkü Çin'le aramızdaki saat farkından herhalde. Vallahi bıktım ya. Vallahi bıktım ya bu saatte işe gitmekten.
Ay, sinirlenme böceğim, sinirlenme ya.
E nasıl sinirlenmeyeyim yani? Böceğim. Seninle şöyle güzel bir vakit geçiremiyorum. Bak şuram kahroluyor ya. Çocuğun önünde bağırdım, kusura bakma.
Olsun olsun. Paris, baba bizim için çalışacak, paralar kazanacak. Eve, efendime söyleyeyim, sosyetik yemekler, yengeçler, ıstakozlar nasıl alsın? Baba çalışmak zorunda.
Evet çalışayım. Yani evi böyle balık haline çevireceğim. Istakozlar falan ya. Of hayatım sen de ne yapalım o zaman böceğim? Sen git kafede mafede otur şöyle bir. Hani kitap çıkacak ya şimdi onun taslağını falan hazırla. Yani bu önemli bir iş biliyorsun.
Böceğim sen aklınla bin yaşa Emi, aklınla bin yaşa. Ben şimdi kitap çıkaracağım ya. Bir kere kaliteli sosyetik bir yayın evi bulmak lazım. On binlerce, milyar trilyarlarca kitap basacağız. Kolay mı? Sonra imza günleri düzenleyeceğim. Benim imzam çok demode kaldı. Şimdi ben yeni bir imza bulmalıyım kendime. Afilli, şakırtılı, şukurtulu bir imza bulmalıyım yani. Değil mi Paris? Annem gidelim güzel güzel kalemler bakalım. Pırlantalı taşlı kalemler almak lazım. Öyle şakadanak normal kalemlerle imzalayamam ben böyle sinirlerim böyle öyle şeyleri taşlı maşlı olmalı. Hadi bakalım. Kalkalım o zaman, sen de ne yapacaksın? Çin bu hayatım çok uzak. Antarktika, Antarktika hani sonuçta. Kolay değil, saat farkı varmış. Hadi kalk gidelim.
Canım tabii tabii Allah şifa versin hepimize. Zaten iki baskıda vallahi dünyada orman kalmaz, inşallah tek baskıda kurtarırız. Ha, hadi bakalım sen şey yazara yol aç yazara.
Yazara yol açın. Yazara yol aç.
Tabii tabii. Tabii. <laughs> Canım. Delirdi delirdi. Milyarlarca diyor.
Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay bala ben evlenmirem. Benim için.